Evet, yeni bir PUBG Mobile videosunda hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdiden söyleyelim, eğer hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Haydi başlayalım bakalım. Allah'ım silah yok mu? Adam indi, adam indi. Silah. Vallahi yok. Karşıda adam. Oo.
UMP aldım.
Kaç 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 Barış, kaç kaç kaç. Adam karşımda bana bakıyor şu an. Ay vurma vurma, çok ayıp. Helal helal. Silahsız adama ateş ediyor. Silahsız adama ben de ateş ederim. Hala silahım yok.
Hala silah bulamadıysanız bize abone olmayı unutmayın.
Evet. Sizin de mi silahınız yok?
Burada silah var Barış.
Aldım aldım.
I got supplies.
Aldım.
Aldın mı? Tamam o zaman. O zaman ben kaçırmıyorum bu AK'yi. Adam geldi. Adam geldi.
Hani?
Burada.
Marked a location.
Çatıda değilse eğer burada.
Orada adam yok, orada adam. Dikkat. Yan tarafta var.
Bastım.
Geldim.
Oo.
Hoppa. 3 kavanoz bal 1 lira. Gel. Aa, işaret fişeği mi? Hadi canım. Aa, hem de mermisi var.
Ya adam geldi.
Nerede?
Yanlışlıkla burada öldürdüm.
Tamam.
Adam geliyor. Adam arkadan geliyor.
Nereden geliyor? Ben niye duymuyorum arkadaşım ya?
Burada.
Duydum.
Bir tane daha geliyor. Burada önümde.
Duydum.
Gel gel. 3 kavanoz bal 1 liraymış gel.
1 lira 1 lira.
Basıyorum. Dayanamayacağım.
Gördüm gördüm gördüm.
Marked a location.
Hoppa. Yapmayın böyle şeyler. Yapmayın böyle.
Yanlışlıkla oldu, yanlışlıkla oldu.
İşaret fişeği atıyorum.
Al onu, al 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 al.
İşaret fişeği atıyorum.
At at at, herkes buraya gelsin.
Ay herkes.
Bunu almış mıydım? Ben aldım.
Kurşun var mı? Kurşun.
Almadıysan. M416 var bunda.
Bende var M4'te kurşun yok.
Bende kit var, gel.
Aldım aldım. 2 tane kit aldım. Daha ne? Allah'ım bir işaret fişeği daha mı? Hadi canım. Hadi canım.
Yok daha neler.
Hadi canım. Atıyorum.
At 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 at.
Attım. Allah'ım iki işaret fişeği ya Rabbi.
Oho.
Allah'ım bir işaret fişeği daha mı? Yok o kadar o kadar.
Yok daha neler.
Tamam tamam o kadar değil tamam. Eski işaret fişeğiymiş o. <laughs> İndi bu. Ben gidiyorum alıyorum ya.
Al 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 al.
Birini ben alayım birini sen al hadi. Hadi diğeri senin ha.
Al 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 al.
Diğeri de geliyor.
Hadi değeri benim, tamam hadi değeri benim. Ama AVM çıkarsa sen ben AVM'yi sevmiyorum.
Hadi bunu alayım. Hadi MK'yı da alayım.
Burada işaret bir şey var tavanda.
Şey abi ben attım onu ben. Heyecan yarasın diye attım.
Burada
Adam geldi.
adam geldi.
Allah'ım zapt edemedim silahı.
Hadi.
Merhaba. Var. Nereden öldürdün? Nereden vurdun?
Oo.
Bayıldı. Öldü.
Direkt öldü şurada.
Marked a location.
Hadi basalım.
Büyük binada.
Basalım, ne yapacağız ki?
Basalım ya. Zevki çıkmıyor böyle.
Bastım ben. Evet.
Drop mu?
Oo, arkada bir yerde adam var.
Attım.
Arkada adam var. Nasıl bırakırız onu?
Nerede ya?
Arkada.
Orada bir sürü silah var. Onu almıştır o.
Aa bizim şey silahını almış. Bak. Bir de bayıl. Bak. Bir de ayıp ya. Ayıp sana ya. Nasıl bayılırsın? Orada bir tane daha vardır mutlaka.
Vardır vardır. Bir sürü burada şey var ya. Kurşun var ya.
Allah. Korktum. Korktum.
Oo.
Ödüm patladı.
O ne be? Şurada bir yerde ben adam öldürmüştüm. Nerede o? Adam geldi.
Hani?
Burada.
Aa, atlıyordum buradan, atlıyordum ya.
Yanlışlıkla öldürdüm. Kusura bakma.
Buradan atlıyordum ya.
Kusura bakma. Kusura bakma. Ha, burada öldürdüm şu adamı. Adam bir tane daha.
Nerede?
Aşağıda.
Bak ama bak buna çalmak denir. Çok ayıp. Çok ayıp, buna çalmak denir.
Ya gel gel, burada M24 var gel.
<laughs> Ay, geldim geldim.
Gel burada M24 var gel.
Marked an enemy's death crate.
Death Crate. Mark ne demek Death Crate?
Gel gel, çok güzel çaldım gel.
Geldim.
Çok güzel çaldım.
Bak. Alıyor, çalıyorum benim adamları ya.
Çok çok güzel çaldım.
Neyse çal, bir şey olmaz. Sana feda olsun.
6 tane kit var. Kaç tane kitin var?
3 tane var. Bana yeter artar. Bana çok. Bana kit verme. Bana kit vermeyin. Bana kit yapmayı öğretin.
<laughs>
<laughs> Hoba. Çok güzel atlayış.
Mükemmel bir atlayış.
<laughs> Evet. 2 tane birde mi? 2 tane birden mi? Oo, 2 tane birden drop attı. 2 tane birden drop attı.
Oo. Biz alırız bunu.
Bak bu PUBG'de her zaman olan bir olaydır. Hemen hemen gidelim.
Bu bir bug hatası olabilir mi?
Bu bir bug, aynen bu bir bug. Hayır. Hayır.
Oo. Oo, kulağım içinde şimşekler çakıyor.
Allah'ım bu ne ya? Bu ne ya? Arkadaş bu 12 dakikalık oyun mu olur ya? Bu bitmemesi lazım. Bunun 20 dakika falan olması lazım. Nasıl oluyor bu iş? 10 kişi kaldı. Kaç? 9 kişi kaldı. Ben direkt basıyorum bu arada. Hiç adam adam hiç umurumda değil. Nerede nerede nerede?
Adam var. Kaya.
Hangi kaya? Hangi? Evet gördüm gördüm gördüm.
Sağ tarafa doğru gidiyor.
Hayır kaçma. Hayır hayır hayır.
Ya nasıl kaçar o ya?
Ya yuh ya.
Susturucumuz da var.
Nerede bu? Kayada mı? Sağdan araba.
Bilmiyorum, evin arkasındaydı. Ha, kayanın arkasında.
Sağdan araba duydum. Evet yukarıda ya da araba. Hoppa! Hayır be.
Bir tane yedi.
Hoppa! Kaskını alırım senin. Hop o benim adamım dur. Dur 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 dur. Lütfen.
<laughs>
Öldürdüğüm, bayılttığım adamı öldürür müsün? Teşekkür ediyorum.
Öldürdüm. Diğer adam kayanın arkasındaydı. Ne oldu?
O sağa doğru gitti. Bir şey yaptı. O ağacın arkasına falan girdi o. Bir şey yaptı. Evet.
Harbi mi? Görürsen söyle.
Görürsem o da beni görmüş olur.
Vurabilirim.
Gördün mü?
Arabanın lastiğini sıktım.
Merhaba. Orada mısın? Bu mu? Böyle bekleyecek miyiz? Olmaz ki böyle. O adam öldü mü ya? Ben bastım. Öldü deme bana ya. Gerçekten mi?
Ölmüş ya.
İleride bir şey sıktı bana. İleride bir şey sıktı.
Ölmemiş ya.
Nerede?
Bomba attı. Kaya arkası droplu.
Watch out!
Yeşil kıyafet.
Oo! Oo!
Oo. Bomba öyle atılmaz ya. Bomba nasıl atılır bomba Barış?
Adam yok.
Ha orada adam. Tamam. Ya ben yanlış yere bakmışım. Merhabalar, biz geldik.
Yanacak şeyler attım hiç. Yanacak bir şeyler attım.
Oo, arkamdan sıktı. Bak buraya her şeyi boşaltmış gitmiş.
Oo!
Arkamızdan sıkmayın ya. Ulan nereye gittin?
Nereye gitmiş ya bu?
Ulan nereye gittin?
Hoppa.
Hey, burada mısın? Kanka gel. Kaçmış abi. AVM atmış adam, AVM atmış. Alırım kanka. Ama kurşunu, evet.
Bize sıkıyor biri.
Kurşunu aldın mı sen, ne yaptın?
Hayır almadım. 6 tane kurşunum var.
Adam şey demiş, her şeyimi alın beni bırakın demiş. <laughs>
Öyle.
Neredesin lan?
Adam arabanın buraya falan mı gitmiş? Ne yapmış?
Abi bir şey söyleyeceğim. Karşından sıkan nerede?
Ha, arkada gördüm. Arkada ses aldım. Ha, burada ağaç dibinde bir şeyler var.
Hayır. Hayır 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 hayır.
Beni aldı. Cana.
Hiç canım yok
Burada
Watch out!
canım. Canım yok, dur.
aşağıdan geliyor. Oğlum. Bas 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 bas. Beni alamaz. Beni alamaz. Sıkıyor. Geliyor sola doğru. Kayanın orada. Geliyor. Geliyor. Aşağıda geliyor. Sisten geçti. Bana doğru geliyor.
Hoppa. Lütfen eski pusuculardan kim kaldı lütfen.
Woohoo!
Aha adam.
Adam geliyor.
Nereden geldin lan?
Aldı.
<laughs> Görmedim.
Görmedin mi?
<laughs>
<laughs>
Sola bakıyorum ben de. <laughs> Kalp krizi. Ufak çaplı bir kalp krizi yaşadım abi. Of, ödüm koptu. Of. Abi ben seviye 3 çanta almamışım. Nasıl ya?
Ha.
Nerede bu ya? AVM kurşununu almış gitmiş. Terbiyesiz. Burada motor da var.
Onda AVM kurşunu yok. Kaç tane var AVM kurşunu?
Hiç.
Gel.
Yok yok, M24 aldım ki. Bıraktım AVM'yi. Bıraktım AVM'yi bıraktım.
Gel gel. Ha, bıraktın.
Aha.
Ne bırakılır mı AVM ya?
Ya boşver, AVM'yi yemişim ya. Yemişim derken yani. Neredesin?
Buna be 3 kişi de sürünür mü be?
3 kişi mi sürünüyor? Yok ya.
Şu tarafa gidelim ya. Ha burada burada önümde.
Oo, bombalar bombalar. Ben atmadım.
Bomba kim attı? Bu da atmadı.
Arkamızdan attılar bombayı zaten. Bizi gördü. Aha yok görmemiş. Çok heyecanlandım. Gördüm diye çok heyecanlandım. Evet. Onlar da saklanıyor. Şu an bekliyoruz.
Biz saklanmıyoruz.
Hayır, onlar saklanıyor. Yani bu hani yılan saklanıyordu. Onlar da saklanıyor. Biz değil yani. Biz saklanır mıyız ya? Biz öyle sıkıntı mı olur yani? Ayıp ediyorsun. Hadi. Haydi.
Alan gelecek daha siz oradasınız ya.
Alanı da size versin de o zaman oynayalım yani o oyunu. O zaman da yani yuh yani. O zaman mı oynayalım yani bu oyunu yani?
Sol hangarda kimse yok değil mi?
Vallahi yok herhalde. Sol hangarda biri var mı? Gel bir gidelim bakak. Çünkü alan orada.
Alan orada mı?
Aa adam.
Ha geldi.
Sol hangarda biri var.
Evet gerçekten biri varmış.
Bombam yok.
Bende 3-4 tane var.
Kaçma lan. Kaçma lan kaçma. Oo. Oo, bilmiyorum.
Nereden vurdu ya o?
Çok pis yedim ya. Ben hayatımda böyle yememiştim ya. AVM mi? Ne bu? Ne bu? AVM mi? Ne yedim ben ya? Kings. Kings neredesin? Alana mı oynayalım? Alan yapalım mı? Bu adam çıkamazsa alan yapalım. Ne yapacağız?
Aa, o ölür zaten birazdan. Çıkmaz zorunda.
Aa burada yer yok.
Yukarıdan gelecek.
<laughs> Adam burada karşımda. Bana bakıyor.
<laughs> Vay, ne güzel öldürdün sen onu. Nerede o ya?
Ya arkada saklanıp oturmuş, yazık ya.
Bir insan bu kadar mı saklanabilir?
Ya burada buraya oturulur mu ya?
Nerede bakayım dur bakayım geleyim.
Yapmayın bunu ya. Buraya oturmuş. Oo, ne oyun olmuş ya.
O neydi be?